Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böceğin öncülüğünde 11 Aralık 2019'da hayata koyduğumuz Halket Projesi besicilerimizi desteklemek, vatandaşlarımızın daha ucuz, sağlıklı, güvenli ete ulaşabilmeleri için yola çıkılmış bir projeydi. 480.773 kişiye ulaşmış, 1084 ton eti de vatandaşlarımıza ulaştırdık. İlk önce biz şu anda bulunduğumuz Kepez mağazamızı açtık. Sonra Manavgat'ı açtık. Sonra Alanya'yı açtık. Sonra Seri'yi açtık. Dört tane mağazamız var. Çok memnun kaldık. Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Hizmetlerinden dolayı. Hem fiyattan <laughs> hem hijyenik hem sütte yani diğer seyyar satıcılar gibi değil kaliteli. Ben sürekli alışverişimi yaparım. Vatandaşın alabileceği koşullarda Sayın Başkan burada böyle bir iyilik yaptı. Hatta memnun, ben de memnunum. İtalya için çalışıyoruz.